Herkese merhaba arkadaşlar. King Yayınlarından iki güzel küme sorusu. Başlayalım. otuz kişilik bir sınıftaki öğrencilerden her biri müzik ve resim derslerinden en az birini seçmiştir. İki tane küme oluşturalım arkadaşlar. En az birini seçtiği için kesişecekler. Müzik ve resim kümesi diyelim. Burada A kadar kişi, B, C. Bunların toplamı A artı B artı C otuz kişilik olduğu için otuza eşit. Müzik dersini seçen öğrenci sayısı yalnız resim dersini seçen öğrenci sayısının iki katıdır. Şimdi müzik A artı B. Yalnızca resim dersini seçenler de C kadar. Bunun iki katı olduğu için A artı B eşittir iki C. Gidip bunun yerine yazabiliriz arkadaşlar. iki C C daha üç C otuza eşit. C buradan ondur o zaman. Gidip yerine yazalım. Peki devam edelim. Hem müzik hem de resim dersini seçen öğrenci sayısı altı olduğuna göre yalnız müzik dersini seçen öğrenci sayısı kaçtır? Bizden istenen yalnız müzik olduğu için A'yı istiyor, B'yi vermiş ikisinde olduğu için altı diye. Peki arkadaşlar şu an B artı C'yi on altı bulduğumuza göre A soruluyor. Toplam kişi sayısı otuzdu. Çıkartıyorum, geriye A için on dört kalıyor. Devam edelim. otuz kişilik bir grupta Fransızca bilen herkes İngilizce de bilmektedir. İngilizce bilenlerin sayısı Fransızca bilenlerin sayısının üç katıdır. Şimdi demek ki İngilizce Fransızcayı kapsıyor arkadaşım. Fransızca bilene x dersen toplam x'in üç katı olacağı için üç x olacak. Ama dikkat etmen gereken bir şey var. üç x yazamazsın, iki x yazmalısın. Neden? Toplam üç x olacağı için İngilizce bilenler zaten aynı zamanda Fransızca bildiği için topladığımızda üç x olacak. Ona dikkat edelim. Geriye iki x kalıyor. Bu grupta her iki dili de bilmeyen kişi sayısı da var altı. Tamam. Şöyle bir evrensel küme çizelim mi arkadaşlar? Dışarıda da bir altı kişi varmış. İngilizce bile Fransızca bilmeyen kişi sayısı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar gelin toparlayalım. otuz kişiydi. Dışarıda altı kişi var hiçbir şey bilmeyen ve x, iki x daha üç x. Bunu karşıya atıyorum. yirmi dört eşittir üç x. X buradan sekizdir arkadaşlar. İngilizce bilip Fransızca bilmeyen kişiler de tam olarak iki x değil mi arkadaşlar? O zaman iki kere sekizden on altı olmalı.